Herkese merhaba, ben Emre Yaşar. EntreCom İlk Adımı Atanlar programımız kapsamında ikinci aşamaya geçmeye hak kazanan ekiplerimizi tanıdığımız, girişimlerini ve program sürecini konuştuğumuz EntreCom ile İlk Adımı Atanlar serimizin bugünkü yayınında Watch Match girişimini ve Tugana Melike Güney'i konuk ediyoruz. Onu da fazla bekletmemek adına isterseniz yayına davet edelim. Melike, nasılsın, iyi misin?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle ben seni ve ekibini tebrik etmek istiyorum. İlk adımı bizimle birlikte attınız. Şu anda da ikinci aşama olan harekete geçenlere geçtiniz. İlk önce senin duygu ve düşüncelerini almak isterim.
Tabii. Şu an aslında böyle bir ilerleme kaydettiğimiz için ekip olarak çok mutluyuz. Hani kendi girişimimiz, bu projemizde hani bir adım daha attığımızı düşünüyoruz ve ilerlememizin kolaylaştığını, aklımızda bir şeyin netleştiğinden eminiz artık. Daha kolay adım atıyoruz, daha kolay ilerliyoruz şu an. Öyle mutluyuz <laughs> yani.
Mutlu olduğunuzu duyduğuma çok sevindim. O zaman hemen aslında seni ve ekibini tanımak isterim ve senin ekipteki de rolünden de bahsedersen çok güzel olur.
Tabii. Ben Tugana Melike Güney. İTÜ'de okuyorum, İnşaat Mühendisliği bölümünde okuyorum. Daha yeni kazandım. Arkadaşlarımla biz program öncesi katılmıştık. Beraber bir ekiptik zaten 4 kişi. Ömer Tarık, Nazlıcan Deniz ve Metin olmak üzere. Bizler daha önce girişimcilik kulübünden tanışıyoruz. Okulumuzun kulübünden. Orada arkadaşım Metin'le ben tanıştığımızda dizi film konuşmaya başlamıştık. Ben de dizi film izlemeyi çok seven bir insanım. Uygulamamız, hani yani girişimimiz de bununla ilgili bir şey aslında. Biz o zaman konuştuğumuzda aklımıza takılan birkaç şey sayesinde bu girişim ortaya çıktı. Hani filmle diziye kaydetme olsun, böyle insanlarla tanışıp hani konuşacak bir ortam ihtiyacı falan o şekilde ortaya çıktı bir nevi. Ben ekibimizde daha çok tasarım ve PR görevleriyle ilgileniyorum. Tasarım bölümündeyim ve PR, işte marketing işleriyle ilgileniyorum. Öyle bir role sahibim. O şekilde yani.
Anladım. Çok güzel. O zaman zaten girişiminizden aslında biraz bahsetmeye başladın. Hemen oraya ben oradan bahsedelim.
Olur.
Girişiminizden bahseder misin? Nasıl, hani başlangıcıyla birlikte de alırsan, girişiminiz hani Watch Match ne yapıyor?
Tabii.
Ne yapmak istiyor?
Watch and Match insanları dizi film zevkleri birbirine benzeyen insanları bir araya getirmek istiyor. Eşleşme mantığıyla veya da bir sohbet odası oluşturma şeklinde. Tabii bizim buradaki en önemli şeyimiz eşleştirme. Aynı dizi film zevkine sahip olan insanları eşleştirmeyi hedefliyoruz. Tabii bunun dışında uygulamamız hani Kayıt altına alma dizi filmleri, bunları bir listeleme ihtiyacından da buna bir çözüm ürettik. Şu şekilde oldu. Ben arkadaşım Metin'le ekip arkadaşımla ilk tanıştığımızda aa, dizi film izlemeyi seviyorsun, aa, hani ne izliyorsun dediğimizde böyle kala kaldıydık. Hani aslında bakarsanız 100'e yakın film izlemişimdir, 50'ye yakın dizi izlemişimdir ama hiçbiri aklıma gelmedi. Ondan sonra Metin aklına bir anda öyle pat böyle bir fikir geldi ve biz bunun üzerine konuşmaya başladık. Ekip arkadaşlarımızla bir toplandık böyle hani böyle bir fikir var hani falan gibi konuştuk, bu şekilde ortaya çıktı. Yeni bir şeyler aslında ama yine bayağı bir yol kat ettik. Aklımıza netleşti. Hani uygulamamızın içinde neler olacağı netleşti. Eşleştirme, sohbet odası, insanları tanıştırma, dizi filmleri kaydetme şeklinde ve öneriler de çıktı tabii dizi filmlere.
Hı hı.
O şekilde bir uygulama yapmayı düşünüyoruz şu an.
Yani aslında bana da sorduklarında hani, şu filmi izledin mi veya hani hangi filmi önerirsin falan dediklerinde ben açıkçası filmlerin isimlerini unutuyorum. Hani söyleyemiyorum, o an kalıyorum.
Aynen.
Cidden, benim için de güzel olacak diyebilirim. Peki, bu fikir ilk adım atanlarla nasıl buluştu?
Şöyle, biz dedik ki hani aklımıza bir fikir var ama hani bir şeyleri net bir şekilde hani oluşturma, hani önümüzü görebilmek istedik ve hani EntreCom'un kampına katıldık ve kanvaslar sayesinde hani değer önerilerimiz olsun, sorunlarımız olsun, problemler, bunları net bir şekilde açıklayabilme ve yerine oturttuk.
Hı hı. Hı hı.
Yani planımızı oturtabildik yani. Bu şekilde hani oluştu. Zaten EntreCom'un biz daha önce kendi kulübümüz, İTÜ Girişimcilik Kulübü'yle bir ilişkimiz hani olmuştu daha önce, birkaç söyleşi yapılmıştı.
Hı.
O şekilde biliyorduk. Öyle yani yollarımız kesişti diyelim. <laughs>
Güzel. Peki, bu programın size nasıl bir katkısı oldu? Bunu da merak ettim aslında.
Mesela en önemli iş kanvasıydı, iş şey kanvasıydı bizim için. Böyle en önemli nokta oradaydı ve biz bunları normal düşündüğünde cevap veremiyorduk insanlara. Bu şekilde sorulara cevap verebildik. Hani persona görüşmeleri de çok iyiydi. Hani müşterimizi tanımış olduk. Hani nasıl bir kitle hitap edeceğiz.
Hı hı.
Hani bunlar önemli şeylerdi ve bunlar bize çok katkı sağladı aslında. Bir şey daha çok fark ettik. Demin de dediğim gibi hani problemimizi ve çözümümüzü hani netleştirdik, cevap verebilecek hale geldik.
Hı hı. Aslında ben de tam bu noktada sana şey sormak istiyordum. Projenize en çok katkısı olan kanvası soracaktım ama sanırsam iş modeli mi yoksa persona mı?
İş modeli aslında.
İş modeli.
Ekipçe iş modelinin daha en önemli bizim için oydu. İş modeli kanvasıydı.
İş modeli. Çok güzel. Peki, buddy'lik sistemi hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Buddy'likten iyi oldu çünkü bir şey aklımıza takıldığında veya atıyorum bu durumda ne yapabiliriz diye çıkmaza girdiğimizde bizim Gül Hanım buddy'mizdi.
Hı hı.
Çok yardımcı oldu. Hani direkt danıştık ettik, toplantılar düzenledik, böyle Discord üzerinden konuştuk. Güzeldi, iyiydi yani. O konuda bizim iyi oldu. Çıkmaza girdiğimizde çözüme ulaşmamıza, yolumuza tekrar devam etmemizi sağlandı.
Çok güzel. O da yardımcı olabilmiş. Çok mutlu oldum. Peki, programı hiç bilmeyen birine, mesela ben hiç bilmiyorum, nasıl bahsederdin, nasıl anlatırdın?
Eğer aklınıza tam oturmamış bir fikir varsa ve bunu oturtmak istiyorsanız, kendinize bir yol planı çizmek istiyorsanız kesinlikle katılmanız lazım derdim.
<chuckles> Evet. Tamam, o zaman biraz da aslında Watch and Match'e tekrar geçip sizin gelecek hedeflerinizi sormak istiyorum. Gelecekteki hedefleriniz neler?
Şu an uygulamamızı hızlı bir şekilde çıkartmak istiyoruz aslında. Çıkarttıktan sonra bir yıl içerisinde ciro elde etmeyi düşünüyoruz ve en azından 500 bin müşteri, yani bir kitleye ulaşmak istiyoruz. Şu anki hedefimiz bu şekilde. Ama tabii ilk hedefimiz uygulamamızı çıkarmak, yakın hedeflerimizden bu şekilde.
Yani aslında biraz hızlı da ilerlemek istiyorsunuz ve kafanda tam sayı olması aslında beni mutlu etti. Hani belirli tam olarak hedeflerinizin olması cidden çok güzel. Yani Watch and Match'in başarılı olacağını düşünüyorum ben. Senden de o enerjiyi aldım açıkçası. Peki son olarak ben sana kapatmadan önce bir soru daha sormak istiyorum. Yeni başlayacak olan girişimcilere ne önerirsin?
Kesinlikle karamsarlığa düşmesinler. Hani böyle ya olur mu olmaz mı denesinler. Denemeden hani bir şey göremezler. Hani bu fikri ortaya koymak için plan oluşturmaya başlasınlar diyebilirim. Hani elinden geleni yapsınlar.
Evet, aslında cidden hani o yerinde kalmak çok önemli bence. Bazen insan korkuyor ama o adımı attıktan sonrasında gerisi aslında geliyor diyebiliriz.
Evet. Aynen o şekilde. Gerisi geliyor. Yani o adımı atmak, o cesareti göstermek.
Çok çok teşekkür ederim Tugana bu güzel sohbet için. Watch and Match'i de tanımış olduk. Çok teşekkür ederim tekrardan.
O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.